Merhabalar arkadaşlar. Bugün su akıtan buzdolabımızı tamir edeceğiz ve sizlere de göstereceğiz bir yardımcı olma amaçlı. Tabi video başlamadan önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Şimdi bu dolabımızın şu bölümünden su akıyor. Şu bölümünden su akıyor. Bunu nasıl tamir edeceğimizi size göstereceğim. Evet. Tamam. Arkadaşlar bugün dolabımızın altından su akıyor. Ve onu kendi yöntemle, ben bir dolap tamircisi değilim. Ama kendi yöntemlerimle bak şu bölgeden su akıyor. Şu kapağı çıkartıyoruz buradan. Buzluğun içindeki bu arka paneli çıkartıyoruz. Şimdi şu arka tarafına şu bölgeye ılık su dökeceğiz. Şuraya bir alt tarafa bir leğen koyuyoruz ki üstten arka taraf açılana kadar dolabımızın arka tarafını açtık. Bak şöyle şurada bir drenaj borusu var. Bu ya dolabın kapağı açık kaldığı için ya da pislik gittiği için tıkanmış. O yüzden de dolabın içine su damlatma yapıyor. Şimdi ılık suyumuzu alıyoruz. Alıyoruz. Şu bölgeye döküyoruz yavaş yavaş. Bak, şu bölgeye döküyoruz ki. Şimdi buradan bak gördüğünüz gibi buradan su akıyor. Neden? Arka drenaj çünkü kapalı olduğu için. Kapalı olduğu için akıyor. Bunu kendi yöntemlerimizle yapacağız. Bunu siz de yapabilirsiniz. Herhangi bir servise veyahut da bir ustayı çağırmadan. Tabii adamlar anlatıyor YouTube'da. Ama püf noktasını göstermiyor. Adam anlatıyor, anlatıyor. Tam nasıl çözüldüğünü, nasıl yapıldığını net olarak anlatan yok. Buradan ılık su dökmeye devam ediyoruz. Tabii buradan döktükçe ne oluyor? Dolabın içine geliyor. Neden? Çünkü arkaya giden boru tıkalı olduğu için. Şu anda tabii dolabın içine bak görüyorsunuz. Bak buradan akıyor. Normal çalışırken de buradan akıyor.
Normal çalışırken de oradan akıyor. Tabii. Suyu, ılık suyu dökünce arkadan drenajdan açılıyor. Tabii buradan açılmazsa ne yapıyoruz? Bir gün bak buradan drenajdan su gelmeye başladı. Şayet ılık suyla açılmazsa bir gün bekletiyoruz. Ne diyor şimdi? Şimdi suyu döksek bile içine, suyu döksek bile ne oldu? Dün içine akıyordu su. Şu anda bak arkadaşımız da burayı, bak şu anda su falan kalmadı burada. Tamamen drenaj borumuz açıldı. Videoyu takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız. Diğer faydalı işlerde de yine videoları izlersiniz inşallah. Şu anda dolabımız yapıldı şükür. Suyu, ılık suyu dökünce arkadan drenajdan açılıyor. Tabi buradan açılmazsa ne yapıyoruz? Bir gün bak buradan drenajdan su gelmeye başladı. Şayet ılık suyla açılmazsa bir gün bekletiyoruz. Ne diyor şimdi? Şimdi suyu döksek bile içine, suyu döksek bile ne oldu? Dün içine akıyordu su. Şu anda bak arkadaşımız da burayı, bak şu anda su falan kalmadı burada. Tamamen drenaj borumuz açıldı. Videoyu takip etmeyi, abone olmayı unutmayınız. Diğer faydalı işlerde de yine videoları izlersiniz inşallah. Şu anda dolabımız yapıldı şükür.